Değerli esnaf kardeşlerim, günaydın, hayırlı işler, bol kazançlar. Esenyurt Esnaf Kooperatif Başkanı Gürsel Doğan olarak bugün sizleri kısa bir bilgilendirme ihtiyacı duydum. Esnaf Kefalet Kredi Kooperatiflerinden hazne destekli kullanılan kredilerde Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı ve faiz indirimiyle birlikte limitlerin yükseldiği kooperatiflerde esnaflarımızı bilgilendirme ihtiyacı duydum. Kısaca Esenyurt Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifine başvurularınızı yapıyorsunuz. Vergi mükellefi olan 6 ayı dolduran esnaflık statüsünü kazanan herkes bu krediden faydalanabilir. Esnaf bu krediyi iki şekilde kullanabilir. Bir, işletme kredisi, diğeri yatırım kredisi. İşletme kredisinde limit 350 idi, 500'e çıktı. Yatırım kredisinde 1 milyondu, 1,5 milyona çıktı. Yatırım kredisinde dükkan ihtiyacı olan esnaflarımız kiradan kurtulmak için dükkan alacakları dükkanın önceden bize tapusunu getirmek suretiyle başvurusunu yapıyor. Başvuru evraklarıyla birlikte ve daha sonra bu dükkan inceleniyor, ekspertizi yapılıyor. Değeri 1,5 milyonun üzerindeyse 1,5 milyon lira rahatlıkla biz o tapu sahibine bu parayı gönderme şartıyla bu krediyi verebiliyoruz. Araç konusunda taksi, plaka, dolmuş ve nakliyet araçlarında, yani şöyle tır, dörse, kepçe, buna benzer ticari kullanılan araçlarda da yine birinci sınıf kullanılan esnaflarımızda sıfır araç aldıklarında bize preform faturayı getirecekler. O faturanın bedelinde 1,5 milyona kadar ödüyoruz. Daha önce bu kredilerimiz yıllık 0,95 yani 9,5 iken şimdi yıllık 0,7,5'a indirildi. Hazine ve Gümrük Ticaret Bakanlığı'ndan bize de yazı geldi. Şimdi ben olduğu gibi yazıdakini de sizlerle okuyup paylaşmak istiyorum. Şimdi Merkez Birliğimizin bize gönderdiği 22-10 sayılı genelgeyle 11 Ekim 22 tarihinde geçerli olmak üzere kooperatiflerimizin kefaletiyle kredi kullanan esnaf ve sanatkarların ödeyeceği faiz oranı %7,5 düşürüldüğünü ve kooperatifin kredilerini şahıs üst limit artırıldığını belirtmiştir. Limit artışında kooperatiflerin bulundukları risk grubuna göre farklı tutarlarda uygulanacak olup aşağıdaki belirtilen gibi düzenlenmiştir. Yani bu nedir?
Şimdi kooperatiflerin de bir karnesi var. Olumlu, olumsuz, yani ödemelerinde esnafın düzenli ödemeleri olmayan kooperatifleri grup olarak düşürüyorlar. Yani en iyi kooperatif birinci grup, ikinci gruptur. Üçüncü grupta düşüyor. 500'den 400'e, 3 ve 4 400, 5, 6 325, 300, en son 7. grupta 300 bin lira. Bu da sizlerin zamanında kredilerinizi ödemenize bağlıdır. Ve biz esnaflarımıza mümkün olduğu kadar kaldırabilecekleri limiti vermeye çalışıyoruz. İşletmelerin kendine göre bilançoları vardır. İşletmelerin gelir gider hesap özeti vardır. Biz bunları dikkate alıyoruz. Matrahsız zarar gösterilen işletmeler kredi kullanma hakkı yoktur. Bunu esnaflarımızın bilmesini önemli rica ediyorum. Özellikle mali müşavirlere biz bu konuda çok bilgilendirme yaptık. Matrahsız kelimesi zarar ediyor anlamına geliyor. Zarar eden bir esnafa bu krediyi nasıl ödeyeceği sorusu geliyor. Onun için mümkünse işletme sahibi olarak yıllık gelirinizin yani tamamını göstermediğinizi tahmin ediyoruz, biliyoruz. Ama en azından kendi işlerinizi yürütebilecek bir geliriniz olsun. Bankalarda ve kooperatifte en azından o kooperatifin baktığında gelir gider bilançonuza orada bir gelirinizin olduğunu görsün. Ve burada özellikle esnafın en zor zamanından bugüne kadar sahibi olan, sahip çıkan Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle yine esnafımız adına çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü bu kredilerin emsalı yok. Ne sanayici, ne memur, ne işçi, ne köylü bu krediyi bu oranda faizle alamıyor. Yani 0,62 şu anda bizim verdiğimiz kredinin günlük faizi, yıllık 7,50 yani 7,5. Bankalarda şu anda 22, 23, 24'lerin üzerinde yıllık. Günlüğüne baktığında 2,62'den başlar 3 noktaya kadar. Şimdi bu kredilerin önemi nedir? Bu kredilerin önemi esnafın büyümesi, gelişmesi, çoğalması, mal alması, yatırım yapması ama kendi işine. Yani bazı gruplar riskli olduğu için şu anda veremiyoruz. Örneğin kuyumcu, emlakçı, galerici, bunların ölü yatırım diye gördüğümüz, tabir ettiğimiz şekildedir. Esnaf aldığı zaman bizden parayı mal alacak. Yani işletmesinin içeriliği neyse onun anlamında bu parayı harcaması gerekiyor. Sahaya bu paranın girmesi gerekiyor. Dolara, altına, faize bu parayı yatıran esnaf bizim esnafımız değil, ay kültüründen uzak ve bu parayı da helal görmüyoruz biz. Çünkü bu para size işletmenizi büyütün diye veriliyor. Bu parayı yerinde kullanan esnafları görüyoruz, takip ediyoruz, istihbaratımızı yapıyoruz. Zaman zaman yerine gittiğimizde o parayı bizden aldıktan sonra nasıl kullandığını da yerinde görme imkanım oluyor. Yani bir dükkana 100 bin liralık mal girdiğinde ben fark edebiliyorum. Ya da bir değişiklik yaptığında onu görebiliyorum. Ama bunları yapamayan esnaf ikinci bir kez geldiğinde biz zaten o esnafı kafadan eliyoruz. Evet, bu kredilerimizin hayırlı olmasını diliyorum. Başta bizim kendi genel başkanımız Abdülkadir Akgün'e, Bölge Birlik Başkanımız Mustafa Silahyürek'e, Hazine ve Gümrük Ticaret Bakanımıza, Maliye Bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bunun kıymetini biliyoruz. Bunu alan esnaflarımız da bunun değerini ve kıymetini bilecektir. Yerinde ve zamanında kullanacaktır. Teşekkür ediyorum. Kapat.